Epic Games Cat Quest ikiyi ücretsiz veriyor. Zaten geçen hafta da Cat Quest biri vermişti. Videosunu çekmiştik. Bu hafta da Cat Quest ikinin videosunu çekiyoruz. Şunu da söyleyeyim. Aslında Cat Quest biri de ikiyi de Epic Games yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz yaz vermişti. Ama bakalım indirmeye değer mi? Sana vurabiliyor muyum? Hop şuradan bir... Aa!
Millet kız arkadaşıyla oynarsan ben.
Tamam oğlum işte sevgilimle oynuyorum. Ya insanlardan çekinme oğlum. Böyle YouTube'da insanlar bizi yargılamaz sevgilim. yirmi yıllık arkadaşıma hayat arkadaşı esprisi yaptıktan sonra oynamaya devam ediyoruz. Geçen hafta videosunu çektiğim Cat Quest birin co-op modu var mıydı hatırlamıyorum ancak Cat Quest ikinin var. Eğer iki joystick bağlarsanız oyun tek bir bilgisayar üzerinden yanınızdaki kişiyle beraber oynayabilirsiniz. Biz de zaten bu şekilde oynuyoruz. Tutorial Dungeon'ından, yani oyunun başında biz kontrolleri öğrenelim diye var olan eğitim zindanından çıktıktan sonra Kiri adında bir ruh, Kit Kedi diye bir kedinin bize yardımcı olmaya söz verdiğini söylüyor ve biz de Kit Kedi'ye uğruyoruz. Yerinde olmadığını öğrenip onu arıyor ve başka bir zindanda oluyoruz. Canavarları yenip iki değerli mücevher topladıktan sonra da bunları hoşgörü olarak Kit Kedi'ye hediye ediyoruz. Çünkü paylaşmak güzeldir. Biz niye sana veriyoruz ya? Kit Kedi demirciymiş. Kısıtlı paramız olduğu için arkadaşımdan izin alıp ben zırhımı geliştiriyorum. <laughs> Bütün paramızı verdim, haberin olsun. Ben seni koruyacağım. İlk görevde demirciyle karşılaşmıştık. İkinci görevde de büyücülerle karşılaşıyoruz. Ben zırhımı geliştirdiğim için bu sefer yanındaki arkadaşım da büyüsünü geliştiriyor. Çünkü ancak bir kişinin büyüsünü geliştirmeye yetecek kadar paramız var. Tapınaktan çıktık ve büyücülerden birisi bize kralın askerlerinin geldiğini söyledi. Askerlere gittiğimizde bizi hapse atmakla tehdit ettiler ve Baykaya adında bir canavar çağırdılar. Onu tokatladık, bu sefer kendileri geldi, onları da tokatladık. Sonra düştük peşine bizi tutuklatmaya çalışan kralın. Lioner'miş adı. Hayırdır lan lavuk, sen lord olmuşsun da adam olamamışsın. Ferman padişahınsa dağlar bizimdir. Gittik, yanında korumaları var. Önce onları şamarladık. Sonra da bu sözde lordun kalemini kıracaktık ki dur dedim Alperen, merhamet edelim. Büyüklük bizde kalsın. Patilerini götüne vura vura kaçtı korkak. E kaldık adada. Güya tuzağı buymuş. Burada tutsak kalacakmışız da, kaçamayacakmışız da. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Bulduk bir yeraltı zindanı, içindeki bütün canavarları da tokatladık. Çıkışı da zaten anakaradaymış. Sıradaki görevimizin adı Kral Kılıcı. Tam olarak mevzu nedir anlamadık. Yanımdaki arkadaş bütün diyalogları skip attığı için. Skip bu arada, skip değil. Bizim kanalımızda küfür yok. Ne lan öyle seviyesiz seviyesiz. Ama bizim bu demirciyle ufak bir düello yaptık. Herhalde Kral Kılıcı'na layık olduğumuzu kanıtladık ama dediğim gibi tam emin değilim. Zaten elimize de bir kılıç geçmedi. Herhalde biz malzemeleri toplayacağız falan. Artık ufaktan videoyu bağlayalım çünkü önümüzde sağlam bir boss fight'ı var. He, sağlam dediğime bakmayın. Tekte tokatlayacağız boss'u, siz de göreceksiniz zaten şimdi.
Oyunu tek videoda bitirecek halimiz yok. Perşembe gelen oyunu oynayıp editleyip cuma yüklemeye çalışıyorum ki bir hafta ücretsiz olan oyunu olabildiğince kişi görsün. Ben bunu üç gün oynasam, üç gün editlesem zaten videoyu YouTube'a yükledikten bir gün sonra oyun artık ücretsiz olmaz. Biz toplam bir saat oynadık. Ben de editle bunu üç beş dakikaya düşüreceğim ki izlerken kimse sıkılmasın. Oyun neymiş diye bir saat video izleyecek haliniz yok. Oyundan bahsetmek gerekirse Türkçesinin ve co-op modunun olması bizler için çok büyük bir artı. Siz yabancı dil bilseniz bile beraber oynayacağınız kişi bilmeyebilir. Grafikler ücretsiz online oyun gibi duruyor ancak bu bir tür sanat tasarım seçimi yani ve oyun zaten kendisini çok ciddiye alan bir oyun değil. Kedi olup ejderhalarla savaşıyorsunuz. Bence gayet eğlenceli bir oyun. Ücretsizken kesinlikle kütüphanenize ekleyin. Elbet bir gün sevgilinizle otururken oynayacak bir şey ararsınız. He yalnızsanız da alırsınız aganızı yanınıza takılırsınız. Şahsen benim öyle her gün oynayacağım veya özleyeceğim bir tür değil ancak hastaları da vardır. Tür ilginizi çekmiyorsa da oyun hazır ücretsiz olmuşken indirip oynamaya değer. Hem bilgisayarınızı da yormaz, Intel Celeron bile çalıştırır bunu. üç yüz megabaytlık oyun yani, indirmesi zaman da almıyor. Videonun başında indirme linkine tıklasaydınız videonun sonunda açmaya hazır olurdu yani. Tekrardan belirteyim, Epic Games her hafta ücretsiz oyun veriyor ve bu oyunları direkt kalıcı olarak kütüphanenize ekleyebiliyorsunuz. İndirmenize gerek yok, istediğiniz zaman indirebilirsiniz. Reklam yok bu arada, söylemeye gerek yok ama ben yine söyleyeyim. Peki her şeyin sonunda bu oyunu indirmeye değer mi? Bence evet. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğen butonuna basmanız beni çok mutlu eder. Aynı zamanda işinize yaradıysa ve gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup zil sesini açabilirsiniz. Ben Kasap. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Az kaldı. Az kaldı. Aa! Safe oyna, safe oyna, safe oyna. Uzak dur. Aa! Bu!